Divan-ı Harb-i Örfi 41. Zira yalanlarla ittihat yalandır ve ifsadat üzerine müesses olan ismi meşrutiyet fasittir. Müsemmai meşrutiyet hak, sıdk, muhabbet ve imtiyazsızlık üzerine beka bulacaktır. Zira yalanlarla ittihat yalandır ve ifsadat üzerine müesses olan ismi meşrutiyet fasittir. Müsemmai meşrutiyet hak, sıdk, muhabbet, imtiyazsızlık üzerine beka bulacaktır. Malum olduğu gibi tebeddül esma ile hakaik tebeddül etmez. Yani bir şeyin ismini değiştirmekle mahiyetini değiştirmiş olamayız. Meşrutiyete Bediüzzaman Hazretleri meşrutiyeti meşru'a diyerek şeriata ve kanunlara dayalı hak ve hakikatten güç alan meşruti idare anlaşılmalı diye tarihe kayıt koyar. Yoksa ismi ayrı, mahiyeti ayrı olan şeyler hakikati temsil edemez, yansıtamaz. Bozgunculuk ve anarşistlik üzerine kurulmuş isimde bir demokrasi bozuk ve işe yaramazdır. Oysa gerçek demokrasi hak, doğruluk, sevgi, hoşgörü, hukukun üstünlüğü esası üzerine kurulursa devam edebilir. Ma teessüf bunu kemali telaş ve teessüfle ihtar ediyorum ki mesela bir alimi zi tehevvür ki sıfatı ilim kendini fesat ve fenalıktan men etmişken daima onun sıfatı tehevvürden vücuda gelen fesat ve fenalığın zikri vaktinde onu alimlikle yad etmek ve sıfatı ilme ilişmek nasıl ilme husumet ve adaveti ima eder. Bir insanın hem ilim sahibi hem de sonunu düşünmeden fevri ve öfkeyle hareket ettiğini düşünelim. İlmi yönü onu fena ve bozgunculuktan alıkoyması gerekirken öfkesi yüzünden fenalık ve bozgunculuk yapsa ve biz de bu adamın ilmi yönüne kızıp hakaret etsek bu ilme karşı bir saygısızlık, hatta düşmanlık olur. Bu adam fenalığı ve bozgunculuğu alim olduğu için değil, öfke adına yapıyor. Burada ilmin bir suçu bulunmuyor. Alimler ilmi ilmi yüzünden kötü olmazlar. Başka zaaflarına yenik düştüğü için kötü davranış sergilerler. İlme, irfana düşmanlık etmek zulüm olur. Aksi takdirde günümüzde para, makam, şöhret, korku vesaire gibi zafiyetler yüzünden ilmini kötüye kullanan alimler ve hocalar vardır. Kezalik şeriatı mutahharanın ve ittihad-ı Muhammedi'nin ismi mukaddesi ki fırkaların agraz-ı şahsiye ve hilaf-ı şeriat ile ektikleri tohumu fesadı 1 milyon fişek havaya atıldığı ve umum siyaset ve asayiş efrat elinde kaldığı ve ortalık anarşist gibi olduğu halde o müthiş fıtratına mucize-i şeriatla kansız hafif geçtiği halde o mübarek nam ile o müthiş fesadı binden bir dereceye indirmekle beraber daima o ismi garaz sahiplerine siper göstermek pek büyük Bir tehlikeli nokta ya belki ukde-i hayatiye ilişmektir ki dehşetinden her bir vicdanı selim titriyor, darı teessüf oluyor. Herkesin ortak bir ismi ve ortak bir değeri olan şeriat-ı mutahhara ve ittihad-ı Muhammedi belli bir azınlığa, belli bir siyasi partiye inhisar edilemez. Çünkü İttihad-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam ki umum müminlere şamildir, cemiyet ve fırka değildir. Şayet müminlerin ortak çatısı olan bu mübarek isim ve kavramlar belli bir siyasi fırka ve meşrebe mahsus kılınırsa onların hata ve kusuru direkt bu isimleri lekeleyecek ve zarar verecektir. Onun için İslam'ın temel değerleri politikalara alet edilmemelidir. Lakin bazı cemiyeti hayriye kendine İttihad-ı Muhammedi diyebilir. Buna karışmam. Aslında devlete ve ortama şahsi düşmanlık besleyen ve şeriat dışı hareketlerle ortalığı alevlendirmeye çalışanlar oldu. Bu hadiseler de onların yüzünden ortaya çıktı. Yine bunlar ortalığı başka yönden karıştırmaya çalışıyorlar. Evet, onların çıkardığı fitne ve fırtınanın şiddetini binden bire indirip kansız ve hafif geçmesine vesile olan şeriat-ı Muhammediye'dir ki çok parlak ve güzel ve nezihtir. Ama bu fesat grup bunu bildikleri halde şeriat isteyenler yüzünden bu fitnenin çıkarıldığını ve alevlendirildiğini iddia ederek lekedar etmeye çalışıyorlar. Bu ise aklı yerinde, kalbi sağlam insanları rahatsız edip titretiyor.